Arkadaşlar eski nesilden yeni nesile soruların nasıl geçtiğine dair bir soru. Bakın bu soru eski nesil bir soru. Şimdi bunun neden eski nesil olduğunu da söyleyeceğim. Burada neden görsel verilmiş? Çünkü D V D'lerin birbirinden farklı olduğunu görün diye. Renkleri olduğu için buradaki korku filmleri serisindeki bu D V D'ler birbirinden farklılar. Yektuğ diyor bu D V D'leri düz bir rafa her iki korku filmi arasına bir komedi gelecek şekilde yan yana kaç farklı şekilde sıralayabilir. Arkadaşlar iki tane korku filminin arasına bir komedi gelecek. Yani buradan bir tane komedi koyabiliyorum. Bu aralarda ne olacak? Komedi olacak. Dolayısıyla arkadaşlar komedi filmlerinin yerleri belli. dört tane yer var. Bu komedi filmleri kendi arasında yer değiştirirse ne olur arkadaşlar? dört faktöriyel çarpı. Peki bu korku filmleri de kendi arasında yer değiştirirse ne olur? O da beş faktöriyel. Peki hangi seçenekte var bu? Bursa seçeneğinde var. beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel olacak. Eskiden bunu şöyle soruyordu. Diyorduk işte beş erkek dört kız diyordu. Ee, her iki erkek arasında bir kız oturması şartıyla. Aynı soru. Tamamen aynı soru. Sadece burada işte hikaye, şekil gibi detaylar gibi böyle küçük küçük. Biz de sınavda onu gördün mü korkup kaçıyor zaten. Ama korkmaya gerek yok. Arkadaşlar bu soruda size bir taktik de göstereceğim. Bunun var ya, yoksa işleme birbirine öyle bir karışıyor ki başa bela oluyor. Aşağıdaki tabloda Temel ve Dursun'un olta ile balık avlama olasılıkları verilmiş. Temel ve Dursun'un her oltaya atışta sadece bir balık tutabildiklerine göre bu iki kişi oltalarını ikişer kez attıklarında toplam üç balık yakalama ihtimalleri kaçtır? Şimdi arkadaşlar birinci atışta Temel atacak, Dursun atacak. İkinci atışta yine Temel atacak, yine Dursun atacak. Bir de bunların tutamama olasılığı var. Bakın şöyle güzel bir hareket göstereceğim size şimdi. Harekete bayılacaksınız. Bunlar tutma olasılığı. Bu da tutamama olasılığı. iki bölü beş ise bu ne arkadaşlar? üç bölü beş. Neden? beşten iki çıkardınız. üç bölü beş. Tutma olasılığı bir bölü üç ise üçten bir çıkartın. Tutmama olasılığını iki bölü üç. Onu da şöyle tabloya ekledim. Şimdi arkadaşlarım bana diyor ki toplam üç balık yakalama ihtimalleri. Bakın toplamda üç tane balık yakalanacak. Bu balığı Temel Dursun ilk seferde yakalasın. Temel yakalasın. Dursun yakalamasın. Bu birinci sefer. Unutmayın bu birinci sefer oltaya atmaları. Bu da ikinci sefer. Çünkü bana ne diyor? İkişer kez olta atacaklar. Tamam. üç, toplamda üç balık var mı? Var. Şimdi bakın senaryo ile nasıl oynuyorum. Şöyle olsun. Bu sefer Temel yakalamasın. Bir daha sola kaydırıyorum. Bir daha sola kaydırıyorum. İş bitti. Şimdi gerisi dört işlem. dört işlem yapacağım arkadaşlar. Temel'in yakalama olasılığı ne? iki bölü beş.
Dursun'un yakalama olasılığı ne? bir bölü üç. Temel'in yakalama olasılığı ne? iki bölü beş. Bak Dursun'un yakalama olasılığı iki bölü üç. Veya bakın veya dediğim için arada ne var? Artı var. Şimdi şu duruma geçeceğim. Peki arkadaşlar burada da ne yapalım? Yine yazalım. iki bölü beş çarpı bir bölü üç çarpı e, Temel'in yakalayamama üç bölü beş çarpı, tabi aralarında hep çarpı var. Dursun'un yakalama bir bölü üç. Temel'in yakalama iki bölü beş. Dursun'un yakalamama iki bölü üç. Bakın buradan görebilirsiniz. E, Temel'in yakalama iki bölü beş. Dursun'un yakalama bir bölü üç. Temel yakalamayacak bu sefer üç bölü beş. Dursun yakalayacak bir bölü üç. Temel yakalayacak iki bölü beş. Dursun yakalayacak bir bölü üç. Arkadaşlar burada bakın bunları çarpacağım, toplayacağım. Şimdi çarpalım. iki kere bir iki, iki kere iki dört, sekiz. sekiz bölü beş kere üç on beş, on beş kere beş yetmiş, iki yüz yirmi beş. sekiz bölü iki yüz yirmi beş. Buradan ne yapıyor? iki kere üç altı, altı bölü iki yüz yirmi beş. Buradan ne yapıyor? sekiz bölü iki yüz yirmi beş. Buradan ne yapıyor? altı bölü iki yüz yirmi beş yapıyor arkadaşlar. Peki. Aslında burada yarısını, diğer yarısını hesaplayabiliyorsunuz ilk hesaptan sonra ama olsun. Mantığını görelim. Yani şurayı hesapladıktan sonra çarpı iki de diyebilirdiniz ama öyle çok da önemli bir detay değil. Hani sınavda belki sizin farklı düşünmenize sebep verip bir daha tekrar kontrol ettire ettire yanlış da yaptırabilir. Şimdi bu senaryo veya bu veya bu veya bu. Ne yapacağım arkadaşlar o zaman bunları? Toplayacağım. sekiz, altı daha on dört, sekiz daha yirmi iki, altı daha yirmi sekiz bölü iki yüz yirmi beş. O zaman cevap ne oldu? Ankara oldu. Bakın bir daha söylüyorum. Temel yakalasın, Dursun yakalasın, Temel yakalasın, Dursun yakalamasın. Bu birinci sefer, bu ikinci sefer. Bunu kaydırıyorum bak. Çarpıyı böyle kaydırıyorum. Bu merdiven yöntemidir. Bu merdiven yöntemiyle hiç karıştırmazsınız. Yeter ki senaryoyu bir kez oturtun. Gerisi gelir. Arkadaşlar bu soruyu çözerken resmen kendinizi sınavda hissedeceksiniz. Tam sınavın mantığında bir soru. Görseli vesaire boş verin. Sol taraftaki bilgiler size bayağı bir ışık tutacak. Şimdi arkadaşlarım bana diyor ki Tuna yukarıdaki görselde verilen pastel boya ve kurşun boya kalemlerinin bir kısmını birbirinden farklı iki boya kutusuna aşağıdaki şartlara göre yerleştirecektir. Kutuların her ikisinde de en az iki tane pastel boya bulunacak. Bakın en az iki tane pastel boya bulunacak. Her bir kutuda toplam kalem sayısının üçte biri kadar kalem bulunacak. Toplam kalem sayısı ne? üç, beş, yedi de burada on iki tane kalem var. on iki kalemin üçte birini bulalım arkadaşlar. üçe bölelim dört. Demek ki her iki kalem kutusunda ne bulunacak? dört, dört tane kalem bulunacak. Bu bir kalem kutusu olsun. Bu da bir kalem kutusu olsun arkadaşlar. Bunda da dört tane kalem olacak.
Bunda da dört tane kalem olacak. Bakın şimdi ben burada bir parantez açıyorum. Bu işi gerçekten yapmak isteyen arkadaşlarım. İşte şu ufak hikaye var ya. Böyle sinek küçüktür ama mide bulandırır diyor ya. Yani gerçekten şurada can sıkıcı. Hakikaten can sıkıcı. Yani bir anda problemlere gidiyorsun. Hatta burada bir birçok arkadaşım belki bırakacak. Halbuki buraya çok takılmamak lazım. Yani varsa yoksa bütün enerjiyi buraya vermeye gerek yok. Yani dört kalem bunda, dört kalem bunda bulunacak demektir. Başka bir esprisi yok. Yani esprisi bitti. Şimdi bana diyor ki Tuna bu yerleştirme işlemini kaç farklı şekilde yapabilir? Arkadaşlar kutuların her ikisinde de en az iki tane pastel boya bulunacak ya. Bakın bu cümle çok tehlikeli be. En az iki pastel boya. O zaman burada iki pastel boya bulunacak. Burada da iki pastel boya bulunacak. Ama en az iki pastel dediği için burada iki pastel boya bulunur. Veya burada üç pastel boya bulunur. Burada iki pastel boya bulunur. Mesela burada dört pastel boya bulunur diyebilir misin? Diyemezsin. Çünkü niye? Buraya bir pastel boya kalıyor. En az iki pastelle çelişiyor. O yüzden bu soruyu özellikle yazarken e, bu konuda otursun istedim. Peki o zaman üç pastel burada olabilir. iki pastel boya da burada olabilir. Niye pastelleri yerleştirdim? Çünkü pastellerle ilgili bana bilgi vermiş. Şimdi iki pasteli buraya yerleştirirsem buraya ne yerleştireceğim? iki kurşun kalem. Yine buraya iki kurşun kalem. Buraya bir kurşun kalem. Çünkü dört kalem olacak toplam. Buraya yine iki kurşun kalem. Buraya iki kurşun kalem. Buraya bir kurşun kalem yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar işimiz kombinasyon. Seçeceğim. Şimdi ben beş tane pastel boyadan ne seçiyorum? iki tane pastel boya seçiyorum. Çarpı, olay bitmedi. Şu burada kaç tane kurşun kalem var? yedi tane. yedi kurşun kalemden ne seçiyorum? iki tane kurşun kalem seçiyorum. Çarpı, bakın olay bitmiyor. Şimdi öbür kalemle yerleştireceğim. Bu beş kalemden ikisini yerleştirdiğim için geriye ne kaldı? üç kalem kaldı. Bu üç kalemden ben iki tane seçeceğim. O yüzden kombinasyon işaretiyle, yani kombinasyon yapıyorum. Bu kombinasyon işareti biliyorsunuz çarpı. E, iki kalem seçtiğim için geriye beş kalem kaldı. Bu beş kalemden de iki kalem seçeceğim. Veya diyorum. Bakın veya diyorum şunu hesaplayacağım. beş kalemden üç kalem seçeceğim. yedi tane kurşun kalemden bir tane kurşun kalem seçeceğim. Geriye kaldı. E, bakın beş pastel boyadan üç pastel boya seçtim. Tamam mı? yedi tane kurşun kalemden bir kurşun kalem seçtim. Şimdi geriye kaç pastel boya kaldı? iki pastel boya kaldı. iki pastel boyanın ikisini de seçeceğim. Çarpı yediden bir çıktı. altı. altı tane kurşun kalem kaldı. altı kurşun kalemden iki kurşun kalem seçeceğim. Veya beş pastelden iki pasteli seçeceğim. yedi kurşundan iki kurşunu seçeceğim. Geriye kaldı üç. üç pastelden iki pastel yok. üç pastelin üçünü de seçeceğim arkadaşlar buraya. Bak buraya dikkat edin. üç pastelin üçünü de seçeceğim buraya. Çünkü niye burada beş taneden iki tane seçtiğim için geriye üç pastel kaldı. üçünü de seçiyorum. yedi kurşun kalemden ikisini seçmiştim. O zaman buraya için beş kurşun kalem kaldı. beş kurşun kalemden bir kurşun kalem seçeceğim. Arkadaşlar gerisi dört işlem. Yani tüm olay şu kalıp oluşturabilmekti arkadaşlar. beşin ikilisi ne yapıyor? on yapıyor. Çarpı. yedinin ikilisi yedi kere altı kırk iki, ikiye böl yirmi bir. Bu işlemleri kombinasyon videomda uzun uzun anlattım. üçün ikilisi üç çarpı beşin ikilisi on yapıyor. Buraya geçelim. beşin üçlüsü on. Burası yedinin birlisi yedi. ikinin ikilisi bir yazmıyorum. altının ikilisi on beş. Onu da yazdım. beşin ikilisi on. yedinin ikilisi yirmi bir. E, üçün üçlüsü bir yazmıyorum. beşin birlisi beş. Arkadaşlar burayı hesaplayalım. on, e, yedi kere on beş yüz beş. bin elli yapıyor burası. Burası yüz beş. bin elli de burası yapıyor canım arkadaşlarım. Ee, yirmi bir kere üç altmış üç. altı bin üç yüz de burası yapıyor. Şimdi toplayalım bunları. Çünkü veya dedi, diyor değil mi arada? Ne yapar arkadaşlar? Şurası ee, bin elli. bin elli daha ne yapar? iki bin yüz yapar. altı bin üç yüz ile eğer bunu toplarsanız o da bir dakika bin elli bin elli doğru. O da ne yapıyor? sekiz bin dört yüz yapıyor. O zaman arkadaşlar cevabımız ne olacak? sekiz bin dört yüz olacak. Karar sizin. Tam sınav sorusu. Vallahi o kadar mutluyum ki arkadaşlar şu soruları çözerken bir de bana sorun. Yani işin her boyutunu geçin. Ee, yani sınavda gibi hissediyorum ya kendime. O çok iyi oluyor. Zor soru değil ama zor görünüyor. Bak zor değil. Ben kabul ediyorum ama zor görünüyor. Zaten ÖSYM'nin soruları da ee, hakikaten güzel ve bu mantıkta inşallah o mantığı yakaladık diye düşünüyorum.